Bir arkadaş diyor ki Aykut Kocaman robotu da keser diyor.
Olmaz.
<laughs>
Çiziliyor çizilmekte olan Mehmet Ayan'ın yorumlarını alacaktık Galatasaray'a dair.
Ben önce bir şey söyleyeyim. Benim Galatasaray yorumlarımdan çok daha önemli olan bir durum var.
Nedir durum?
Atiba'nın dün yaptığı hata sebebiyle oğlu Noah'ın Instagram hesabına küfür kafir eden utanmazlar, haysiyetsizler varmış.
Yok artık.
Yani şu anda RTÜK denetiminden çıkmayı çok isterdim. Yani rahat içeride konuştuğum gibi konuşmayı çok isterdim ama burası bir televizyon kanalı ve RTÜK kurallarına tabiiz.
Ama abi yani hakikaten artık basın savcılarının falan buna bir iş yapması lazım.
İki, aynı geri zekalı kafa.
Ya da şey bilişim savcılarının.
Aynı geri zekalı kafa.
Bir sakin olalım, bir sakin olalım tabii.
Yok yok. Muslera'nın eşine de, Muslera'nın hatalarını hep beraber eleştirelim. Deminden beri yapmadığımız eleştiri kalmıyor. Ya Muslera'nın eşinden ne istiyorsun kardeşim? Kadının ne dahli var mesele? O yüzden ben bunu şeylere yazmıştım biliyorsun Atıl'da. Futbol dergisinde.
Futbolda.
Bu yanılmıyorsam bu sevgili Tümer'in galiba fikriymiş.
Bu takımlarla ilgili bir şey değil zaten.
Gökhan Gönül de seslendirdi. Ben buradan hem bilişim savcılarına hem yetkili makamlara seslenmek istiyorum. Ben de dahil bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının bütün sosyal medya hesaplarına Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası zorunluluğu koymak zorundasınız. Nokta. Efendim özgürlükmüş, bağımsızlıkmış, fikir ayrılıkmış, o fikir... Ya sen benim anama, karıma, kızıma sövdükten sonra senin fikir özgürlüğün diye bir şey olabilir mi ya? Sen benim çocuğuma küfür ettikten sonra senin fikir özgürlüğün diye bir şey olabilir mi? Fikir özgürlüğü nedir yani? Çok net bir şekilde bir kere daha söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kimlik numaramız nasıl varsa sosyal medya hesaplarına da herkes bu şekilde girecek. Kimse Atiba'nın dünya güzeli oğluna, Muslera'nın karısına, senin kız kardeşine, onun anasına küfür edilemeyecek. Bunun fikir özgürlüğü falan alakası yok.
Ya nasıl böyle şeyler yapılabiliyor ya? Nasıl yapılabiliyor? Nasıl yapıyor insanlar ben
Çoluk çocuktur ya.
Abi
Çoğu çoluk çocuktur abi.
anlayamıyorum. Abi çocuk tamam.
çoluk çocuk o zaman daha beter ya çoluk çocuk olması.
Şimdi bunları da işte savcı bulacak.
Savcı
Daha beter.
Savcı işte yani böyle bilişim işte yok.
bulmayacak abi. TC kimlik numarasına girilecek bundan sonra.
Bunun buna bir ekibi vardır. Ekipler bulacak.
Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasına girecek abi.
Emniyet Genel Müdürlüğü böyle bir şey yaptı abi, takip ediliyorsunuz dedi.
Evet.
İşte bunları bulacak abi. Emniyet Genel Müdürlüğü. Savcıya çıkartacak. Buna da böyle çok ağır bir ceza verecek. Mesela bir tane ya bunu diyeceksin ki yani nasıl ağır bir ceza verecek ama yani hayatını etkileyecek bir ceza verecek. Ve anlayacak adam yani. Böyle gençlikte falan anlatılmaz.
Yok canım, olacak şey mi?
Ayıp ya. Yani 14-15 yaşındaki çocuk yazıyormuş. Sonra gelip anası babası özür diliyormuş.
Evet.
Ha sen benim kutsalıma küfür ettikten sonra
İşte telefon mesela diyeceksin ki bir sene telefon kullanmayacaksın. Al sana en büyük ceza.
Anlatabildim mi? Bir sene hani normal para cezası dışında veya işte ha kamu görevi.
İşte, ya da kamu görevleri var işte. Kamu görevi.
Mesela diyeceksin ki ha kamu görevi işi çok güzel bak.
Kamu görevleri var daha mantıklı olarak. Evet, kamu görevi. Dünyada yapılan bir şey bu.
Kamu görevi çok güzel. Çok güzel.
Hep aklıma benim Hoeneß geliyor yalnız ha.
Kamu görevi yapsın.
Yapılsın da bunlar.
Yapsın abi yapsın. Kamu görevi yapsın.
Ya çünkü böyle
14 yaşında gitsin atıyorum park temizlesin.
önünde klavye var diye sanki işte küfür edebilmek, aşağılayıcı cümleler kurmak doğuştan hak gibi anlaşılmaya başlandı.
Ya bunların bazıları bir de burada delikanlı mahkemeye çıkıyorsun yalvarıyor hepsi ya. Burada aslanlar orada başka bir şeyler boş ver.
Mahkemeye de çıkmana gerek yok. Neyse hiç ona girmeye gerek yok ama hakikaten bu konu hakkında bir düzenleme şart.
Abi ne olur abi falan.
Tabii canım.
Yani buna bir düzenleme şart. Çünkü hani biz diyoruz oyunun iklimini değiştirelim, hayat iklimimizi değiştirelim. Önce hakikaten elimizin altındaki şu sosyal iklimden başlayalım.
O yüzden robotlar gelsin abi robotlar. Bu
Ne oldu, sizin öyle bir muhabbetiniz vardı robotla.
Aa dur bak akışı alacaktım bak unuttum.
insanlıktan bir şey olmaz.
Geliyor.
Nasıl olmaz? İnsanın etini, kanını, canını, hayatını nasıl çıkartırsın yaşamın içinden ya?
Olmaz. Hiçbir şey olmaz. Bundan bir şey, bu insandan bir şey olmaz.
Adamın adı Yaşam'dı değil mi arkadaşımızın? Adı Yaşam Bey'di.
Evet.
Ya yaşamın
Güzel isim.
Güzel isimmiş.
içinden yaşamı nasıl çıkartırsın ya?
Bundan bir şey olmaz.
Et, kan, can, hayat, heyecan, elektrik hangisi?
Zaten bir tane dizimiz vardı o da bitti.
Hangisi o?
Çukur.
Bitti mi? Bitmedi ya.
Ya tabii karakter soktular çakma Mel Gibson. Tam
Niye orada bir değişiklik oldu?
Ben biliyorum, izlemiyorum, bilmiyorum.
ne bileyim abi lüzumsuz bir karakter girdi hiç. O dakika.
Ertan Köstendil dışarı mı çıktı?
Yok yok o gelecekmiş de bakacağız yani.
O Bursaspor idmanını bitirip mi gelecekmiş?
Abi gelecek o belli, ölmediği belli de yani şey değil.
Neyse devam edelim biz. Bu arada bak geliyor.
Ama böyle kötü kötü karakterlerle olmaz bak olmaz.
Araştırmalar yapılmış.
Ne gelmiş?
Baba Türkiye'de bak bir daha.
2024 gibi geliyor.
Ne geliyor ya?
Ne geliyor?
Yapay zeka geliyor. Futbola geliyor.
Baba Musk'ın açıklaması
Ya
Oyuna geliyor.
Musk'un.
bir şey söyleyeceğim. Türkiye normal.
Mirror bak İngiltere'de Mirror gazetesi bununla ilgili araştırma yayınladı. Bir sonraki programda değil, o derbi özel. Ondan sonraki programda alalım.
Evet.
Türkiye'deki normal.
Ben sana attım onu niye vermiyorsun?
Ben zaten almıştım onu.
Ama
Daldık. Dün maç vardı 5-0 falan.
ne oldu bitti mi program?
Canımız sıkıldı, unuttuk.
Ya bir şey söyleyeceğim ya.
Bitmedi ki şimdi niye almadığın için de aldın.
Bitmedi, daha var.
Ben sana attığımdan bulabiliyor muyum?
Almadık, ekrana veremiyoruz. Ben de bulabilirim, önümde var.
2030'da hakemler robot olacak diyor.
Evet.
Türkiye'de normal zekayla uğraşamıyoruz. Robot zekayla nasıl uğraşacağız ya?
Baba sen uğraşmayacaksın, robot seninle uğraşacak.
Ya insanlığın
Onun olayı o.
Robot sana diyecek.
bitişinden bahsediyorsunuz ya.
Peki bir şey soracağım. Diyorsun ki bu bir düzelsin diyorsun. İşte robot gelecek buraya tık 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 bulacak baba.
Hayır abi.
Mesela
Yapay zeka.
Onu devlet denen bir şey var. Kamu denen bir şey var oğlum.
hayır.
Tamam, o da kullanacak.
İşte bu robot diyecek ki burada.
Devlet de kullanacak onu.
Baba yazamayacaksın, yazamayacaksın.
Ya nasıl yazamayacaksın ya?
İşte robot diyecek engelliyorum diyeceksin.
Yapay zeka.
Hayır, adam gibi yaz.
Buradaki çocuğa sen bunu söyleyemezsin diyecek. Ne güzel bir şey işte abi.
Yalnız o tabii...
Ya anası babası söylesin kardeşim. Eğitim diye bir şey var ya.
Bir dakika, bu da bambaşka bir yere gidiyor.
Anası babası söylemiyorsa ben ne yapayım abi diyecek robot.
Allah Allah.
Robot ona bulacak işte.
Bak bu da şeye gidiyor.
Devlet denen bir şey, düzen var. Devlet düzen getirsin.
Minority Report'a gider biliyor musun? Öyle bir film var Tom Cruise.
Gitsin Minority Report'a gitsin. Oraya da gidecek zaten abi. Ne olacağını sanıyorsun ya?
Judge Dredd'e gider, sıkıntı olur o kadar. Ondan sonra da Matrix, sonra da Judgment Day.
Babacığım robot eninde sonunda insanı engelleyecek.
Terminator.
Terminator olacak.
Ya engellemesin insan
Terminator, Skynet.
Çünkü insan kötü.
ya.
Bakacak ya bunu fıtrat kötü.
Ya bu İsveç'teki insan da mı kötü ya?
Fıtrat kötü, fıtrat. Hepsi kötü.
John Connor'ı bulacağız abi. John Connor'ı.
Hepsi kötü.
En sonunda John Connor'ı bulacağız.
Fıtrat kötü baba.
<laughs> Ne diyor? İlk öptüm kız İbrahimovic gibi diyor. <laughs> Filmde vardı ya.
Hangi filmde?
Şeyde, senin filmde.
Benim film hangisi?
Nereliydi sen? Sen nereliydin? Sığacık'taki çekilen filmde.
Ha, Sığacık'taki film. Ben İzmirliyim de yazlık. Annemler orada. Seferihisar.
Seferi.
Gelsin abi, robotlar gelsin.
Aynı yer zaten.
Ya ne alakası var ya?
Bir şey.
Bırak, insandan başka güzel bir şey var mı? Devlet, kamu gelsin, düzenlemeyi yapsın. Kamu otoritesi gelsin, insanların nasıl eğitileceğini, nasıl birbirlerine davranacağını,
Abi doğru
Ya
bireyden devlete nasıl geçileceğini.
söylüyorsun da ben sana gerçeği söylüyorum.
insanlar illa bir geliyor.
2030'da işlerimizi elimizden alacaklar.
2030 ne oluyor?
Şimdiden hazırlanın.
Ha geldi ulan Ceyhun çok büyük adamsın.
Ceyhun insan değilsin be.
Ah bak, and linesman.
Teşekkürler.
Bak reality, virtual reality diyor hatta, değil mi burada
Geliyor bak. Tabii.
Ay sıkıldım.
haberin içinde?
Robot football referees and linesmen could be a reality by 2030 with human head. Onları da Türkçe okuruz. Players not far behind. Geliyor abi.
Çok uzak değil. Tabii tabii.
Yani Android oyuncular da geliyor 2030'da.
Oku canım oku.
Yan hakem.
Ama Android oyuncu bozar bak.
Ceyhun yalnız bak bilgisayarı da kullanıyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Android oyuncu bozar.
Android oyuncu sıkıntı. İş değişir.
İşine gelince Android oyuncu, işine gelince
Hayır, bak önce ne olacak biliyor musun?
Öyle ama. Çünkü robot seni köle gibi kullanacak abi.
İnsanlar başka bir yerde, insanlar başka bir yerde, robotlar başka bir yerde oynayacak. Sonra ama iş krize gider.
Erbatur, robota şiir yazdırabilecek misin? Robot
Yazar ya. Senden iyi yazar.
Geliyor, geliyor.
sığacıktan ne anlar ya?
Senden bir şey.
Ya robot sığacıktan ne anlar?
Ya baba adam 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 adam
AI. AI diye bir film var. Efsane film. Stanley Kubrick'in filmi, mutlaka izleyin.
Ay fenalıklar geldi bana.
adam eskiden bak eskiden robota yüklüyordu. İşte Mozart'ın, Beethoven'ın bütün şeylerini çalıyordu. Tamam mı? Şimdi yapay zeka kendisine beste buldu adam. Yaptı ya.
Kendi dilini oluşturuyor ya.
Biliyor mu do re mi fa sol la si do'yu?
Bilmez mi yazıyor beste şey, senfoni yazıyor diyorum ya.
Kendi do re misini açıyor. Kendi do re misini.
Robotun Attila İlhan'ı kim olacak abi? Robotun Nazım Hikmet'i kim
Ya bırak duygusallığı abi.
Göreceğiz onu.
olacak ya?
Olmayacak tabii ki.
Robot diyecek ki işte olmayacak öyle.
Memleketimden insan manzaralarını kim
Olmayacak.
İşte o da
yazacak ya?
Tabii ki.
olmayacak, bu da olmayacak.
Ne dedin Ceyhun?
Kurtuluş Savaşı destanını kim yazacak abi?
Bu Noah o 4 yaşında çocuğa mesaj atan çocuk da
He.
O geri zekalı, ne yapayım yani?
olmayacak. İşte o geri zekalılar olmayacak.
Geri zekalı demeyelim.
Geri zekalı.
Çay demeyelim.
Daha uzatayım mı?
Zekası biraz şey olan, az olan arkadaşlar.
Canlı yayında demeyelim de. Tabii sıkıntılı. Bu arada Spielberg filmi diyor.
Zeka ile mesafesi.
AI yok. Kubrick başlıyor. Kubrick devam ettiremeyeceği için Spielberg'e veriyor.
Abi robotun özderesi var mı?
Filmi öyle.
Robotun sığacığı var mı?
Ya yok tabii ki abi robot.
Abi işte ihtiyaç duymuyor.
Ya robotun kanlıcası var mı ya? Uzanıp canlıcanın kanlı...
Ya ne yapacak Kanlıca'da abi adam?
Orta yerinde bir taşa ihtiyaç duymuyor ona.
İşte o da yok.
Niye duymuyor abi? Duysun insan.
Mesela bir tatlı huzur almasına gerek yok onun Kalamış'ta.
Ya insan kız kulesine bakmaktır. Robotun neyine bakacağım ben ya?
İnsan olarak sen gene bak ya.
Sen bir yere bakmayacaksın zaten. Bunlarla uğraşmayacak. Diyor ki aşk, meşk, sevgi bunlar boş diyor robot.
Ben ortadan kalktıktan sonra benim yerime o gelecek.
Öyle tabii.
E tamam sen gene istediğini sev abi, git Kanlıca'da ne yapıyorsan yap.
Ona uğraşıyor.
Ya baba iyi de ben öldükten sonra, benim yerime o geldikten sonra, her
Şey yoğurt mu yiyorsun? Taşa mı oturuyorsun, ne yapıyorsan yap.
Kanlıca yoğurduna hastayım.
taraf robot olduktan sonra kararları kim verecek? Et, kan, can, hayat, insan, heyecan bunlar nerede?
Robot verecek, robot.
Geliyor, geliyor.
Robot karar verecek, robot.
Ya yemişim robotu ya.
Sonra da Judgment Day, Terminator bak sıkıntı.
Peki robotun siyasetçisini ne yapacağız?
Siyaset miyaset neyse bunlar insan uydurması ya. Sen hala insan kafasına düşüyorsun.
Ya seçmeyecek miyiz?
Bak siyaset, bak siyaset,
Bunlarla uğraşmayacaklar.
Futbol.
ideolojiler.
He.
Bunların hepsi insan kafası, insan. Bizi insan kafasıyla düşünmeyeceksin.
Seçmeyecek miyiz yani? Bizi yönetenleri seçmeyecek miyiz?
Seçmeyeceksin abi, ne seç? Abi ne seçmesi? Robot zaten senin adına en doğrusunu seçmiş olacak ya.
Bununla uğraşmayacak.
Para ilişkileri ne yapacağız?
Hangi para ilişkilerini?
Bunlar
Ya ben
O da geçecek.
geçecek abi, bunlar geçecek.
Para da insan icadı bir şey abi.
Bak geliyor abi, Bitcoin coin geliyor.
ya markete gitmeyecek miyim ben?
Bak
İnsan icadı insan.
Ya kardeşim Bitcoin tamam gel zarar ettik bu arada.
Bitcoin geliyor. Bitcoin ufak ufak geliyor.
Türkiye'de
Bitcoin.
İnsan icadı.
Bitcoin'den zarar eden tek adam benimdir herhalde büyük bir ihtimalle.
Bir de ben <laughs> iki numara battık biz ya.
Girme dedim abi ben bu işlere.
<laughs> Baktık %20 de.
Ulan bir Bitcoin'e gir.
Bak demiş ki Efe Bey, ileride robot sınırlandırması kalksın diye konuşacağız zaten demiş.
İkimiz.
Tabii canım.
Ya ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu iki arkadaşın dediği robotlar 2030'da geldi dünyaya.
Geliyorlar.
Abi sen bir Homo Deus'u oku da.
2030'da ya ne okuyacağım ben?
Benim de demek istedim. Oku oku vallahi oku.
55 yaşına geldim ben. 2030 değil mi?
Sen bir oku abi.
Matrix'i izledin mi sen abi?
55 yaşında. Hayır.
Sen Homo Deus'u oku
Matrix'i izler misin
Ya ne izleyeceğim
abi.
önce eve gidince?
bana ne ya?
Ama ilk filmi, ikinci filmde üçüncü film çöp.
55 yaşına ben abiciğim ben 55 yaşına geldim 2030 yılında değil mi?
İğrenç.
25 oldum 30 55 yaşına geldim. Ben o robotlar geldiği zaman markete gidip hıyar alabilecek miyim?
Hayır.
Niye canım hıyar yemek istiyor?
Tamam hıyar alabileceksin tabii. Tabii ki alabileceksin. Ama markete gitmene gerek yok.
Niye alamıyorsun? Alır.
Olmayacak.
Robot getirecek zaten.
Robotuna diyeceksin ki baba bana şundan gönder, gelecek işte.
Robotuna sahip olmak için para lazım değil mi?
Bu lazım.
İşte onun nasıl olacağını bilmiyoruz. Bence para değil olay.
İşte zaten bak robotların yönetime geçmesi de o sürecin içinde gerçekleşecek. Animatrix'i izle abi. Animatrix'i ben sana vereceğim, izle. Bak çok güzel özet var.
Böyle bana kasar böyle şeyler benim. Allah kasar ya.
Yalnız Wachowski kardeşler ilk filmin senaryosunu çaldığı için
Baba sen hep diyorsun ki bak
İnsan
2 ile 3 çok kötü.
insanın ürettiği yapay şeyler var.
Öyle diyorlar. Ben demiyorum.
Yapay.
ne?
Para. Ha. Ne abi bu para?
Var, al 20 lira var cebimde vereyim.
Bu para nedir? Bana bir şey anlat bana.
Al.
Para nedir?
Al 20 liram var al.
Nedir abi? Şimdi bak.
Niye bulmuşlar?
Al para canlı bak para canlı.
Bak para niye çıkmış?
Abi parayı indirelim. Ya, ne
Para niye çıkmış? Getir
20 lira
yapacak parayı?
abi 20 liraya getir.
canlı.
Getir canlıyı ver.
Al 20 lira canlı.
Bak bunu niye çıkmış?
30 desen yok zaten.
Ya bu niye çıkmış kardeşim?
20 lira var abi.
Takasın yerine, takasın yerine.
Şehirleştikten sonra şehirleşmeler büyüyünce takas yapmak mümkün olmamış. Bir tane bir şey uyduralım demişler. Tamam mı? Buraya da bir tane böyle kral resmi koymuşlar. İlk demir paralarda böyle kral mührü falan var ya.
Tamam.
Evet.
Bak bu bilmem ne değerinde. Bunu kim uydurmuş abi? İlk uyduran parayı bulmuş işte.
İnsan.
İnsan uydurması işte.
Tamam.
İşte robot bunlara ihtiyaç duymayacak.
Lidyalılar bizi bitirdi abi, Lidyalılar.
Kardeşim robotun ekonomik değer, günlük hayat, sokaktaki yaşamda bunlarla ilişkili karşılığı ne olacak?
Ha.
Önce para olacak. Bak bir dakika söylüyorum ben sana. Önce para, insan yine zengin bir, yine al abi tabii.
20 liramı aldım bu arada.
Yine zengin bir kesim. Önce o robotları kontrol edecek. O robotlar işçi olarak çalışacak senin yanında.
Sonra robot diyecek ya sen beceremiyorsun bu işi diyecek.
Heh, aynen öyle.
Sen bir git ben geliyorum diyecek.
Zaten şu anda da mesela bak şu anda da dünya üzerinde akıllı bilgisayar sistemleri, savunma sistemleri, atak sistemlerini kontrol ediyor ya.
Yönetici sınıf yetiştirecek yani.
Yapay zeka ile bu birleştiğinde bunun kontrolünü robotlar eline aldığında korkusu insanları en çok bu korkuya sevk ediyor.
Abi tabii korkacağım. Sen bana üçüncü bir nesilden, üçüncü bir gruptan bahsediyorsun.
Evet.
Abi şu anda
Kadınlar, erkekler, robotlar ya.
Yeni bir nesilden.
senin İHA'n bak Türk savunma sanayi çok gelişiyor.
Ya tamam.
Türk İHA'sı.
Maşallah.
Tamam, Türk İHA'sı insansız hava aracı geliyor. Böyle giriyor mağaranın içine. 3D yayın yapıyor. Çat diye vuruyor hedefi gidiyor.
Abi tamam işte onu insan yapıyor.
Bu insan yapıyor da yapan iş robot. İşi yapan robot.
Tamam.
Kumanda eden insan.
Evet.
Tamam.
Tamam mı?
İşte bunu kaybetmemen lazım.
Yakında bu iş bitecek. Dolayısıyla senin askere ihtiyacın kalmayacak abi. Adam ölmeyecek orada.
Arabalar artık kendi kendini park etmiyor mu? Park ediyor.
Diyeceksin ki nasıl İHA var?
Hayır ben de
İHA var. Abi gidip füzeyi atmıyor mu o şey? İHA. Atıyor. Yarın da diyecek ki robot asker gidecek. İlk başta böyle olacak.
Zaten bunun üzerine çalışılıyor. Yani ileride ordular tamamen robotlardan oluşacak şeklinde çalışmalar var.
O tarafını anlarım. İHA'sı, SİHA'sı falan o tarafını anlarım. Siz diyorsunuz ki günlük pratikte markete robot göndereceksin diyorsunuz. Ben o
Evet öyle.
Tabii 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 tabii.
Aynen öyle.
markete göndereceğim robotu satın mı alacağım?
Evet, satın alacaksın.
Evet.
O zaman bir nevi araba yani bu. Araba gibi.
Veya hizmetli.
Araba diye. Hizmetlin, yardımcın.
Ama sonradan bunlar giderek geliştikleri için,
Kötü. Çünkü insanlar kötü davranacak, bazı insanlar bunlara.
tamam, bunlar geliştikleri için, onun söylediği film bakma sen ona. Bunlar geliştikleri için kendilerine ait bir dünya
Olacak olacak.
Gündemdeki son gelişmeler diyorlar.
yaratacaklar.
2030'u konuşuyoruz. Allah'ını severseniz.
Yani robotlar gelsin abi.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben zor anlarım bu işleri.
Bu insanlardan bir şey olmaz. Ben sana bunu söylüyorum ya.
Ben insancıyım. Ben insancılım. Uzanıp Kanlıca'nın orta yerinde.
Bak Ceyhun geleceğe mesaj veriyor, lütfen robotlara kötü davranmayalım, şimdiden korktum diye.
Başladı gene insan.
<laughs> Sıkıntı var. Bak gelecekten izleyen varsa eğer. Peki. Devam edelim. Nasıl geldik buraya? Reklama gidecek miyiz bir daha Ceyhun?
Ne bileyim abi nasıl geleceğiz? Ne, reklama mı gidiyoruz?
Ya ne reklam abi, reklam falan yok.
Ha tek. Yorumlarla devam edelim. Artık reklam vermeyeceğim.
Ya Allah'tan mevzuda konuyla ilgili hiç ilgili olmayan bir adam var da siz de konuşabiliyorsunuz yani.
Hayır, güzel konu oldu bence. Bunları konuşalım abi. Bak biz Mirror'ın yazı dizisi ya, kocaman dosya yaptılar. 2030'da geliyor diye. Deniz Bey demiş ki abi robotları da şaşırtırız biz.
<laughs> Bir tane
Eyyamcı olurlar bize demiş.
bir arkadaş diyor ki Aykut Kocaman robotu da keser diyor.
Olmaz.
<laughs>
<laughs>